Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz ilk kanal videoma hoş geldiniz. Hoş geldiniz tekrardan. Dediğim gibi ilk kanal videom olduğu için bu videoda tanıtım videosu yapmak istedim. İlk olarak kendimden bahsedeceğim. Ben Nesrin Arpaat, 2009 doğumluyum, 11 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. 1.40 boyundayım, akrep burcuyum. İşte ne bileyim, sevdiğim şeyler, kitap okumak vesaire, spor yapmak, online dersler zaten herkesin favorisi oldu çünkü katılmak zorundayız. Katılmasa bir de hocalar kızıyor. Hocam, hocam. İşte arkadaşlar, vakit buldukça online derslerden gidiyorum, koşuyorum sabah spor falan gidiyorum. Spor dediğim de hani evin önünde tur atıyorum falan öyle. Ay ay. Ay, gerçekten yoruldum. Az önce de online derslerden çıktım. Online derslerden çıkınca hemen video çekmek istedim. İşte aslında ben video çekmiştim YouTube hakkında ama güncelleme yaptım ve güncellemede bütün klasörlerim silindi. Tabi bunlar da bir klasör çeşidi olduğu için videolar silindi kendiliğinden. Ve ben de klasörün ne oldu, yani bunun olduğunu bildim ama klasörü fazla yer boş kapadığı için boşların arasında bu videolar kalmış. Her neyse sonuçta iyi olmuş. Baştan <laughs> yapacağım. Yaptığım şeyleri baştan yapacağım. Çok saçma. Biliyoruz yani Beyaz Neşe'nin hop cinayetlerden filan bahsettik ama hala aklımın üzerinde. Lütfen hayvanlara zarar vermeyelim. Hemen bir şey getiriyorum arkadaşlar. Bir dakika. Getireceğim şey de işte ben kendim yaptım tamamen. Kendi el yapımımla sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ü buradan ona da sevgi ve saygıyla anıyoruz. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü, burada gençliğe hitabesi, burada anıları, fotoğrafları, burada yüzünü tanıtmış ama böyle kesik kesik çok güzel şey. Buradan yani mezarlarında rahatsın, şehitler ölmez, vatanlar bölünmez. Çok güzel bence. Ben beğendim yani. Böyle bir proje yapmak istedim. 10 Kasım'da gösterdim. Hocalarıma çok beğendiler. Teşekkür ederim.
Tabii ki de Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptım. Neden Mehmet Akif Ersoy'un yapmayayım? Burada küçük, burada Mehmet Akif Ersoy'un hayatı. Böyle altta da bilgilerini, hayatını falan anlattım buradan. Başka şurada bir resmi var. Burada da altta zaten İstiklal Marşımızın yazılı olduğu için İstiklal Marşı'nı yazdım. Böyle kitap gibi tak açılıp kapanabiliyor. Pano falan asacağız. Bir de en sevdiklerimden arkadaşlar, sana kendi kitaplarımdan fazla olan kitaplarımdan kopardım. Böyle resimler, şeylerle ilgili. Bir tane doğaya zarar verme gibi bir tane proje düzenledim. O projemde burada tasarruf ya da israfı anlattım burada. İsrafın ne kadar kötü bir şey olduğunu ve tasarrufun ne kadar iyi bir şey olduğunu anlattım. Burada da resimlerle böyle doğayı, bir doğa bizim elimizde, dünya bizim elimizde olduğu için böyle bir şey yaptım. Böyle bilgilendirme falan yaptım. İşte doğa bizim elimizde. Çünkü biz kirleten de biz, temizleyen de biz. O yüzden kirletiyorsak başka bir insan gidip orada temizlemek zorunda. Lütfen kirletmeyelim ki başka insanlar da bizim yüzümüzden temizlemek zorunda kalmasın. Böylece 3 tane güzel proje parmak bastım. Yani burada küçük bir poşete koydum. Daha çizgisiz kağıtlar, ne bileyim. Yani bir sürü kartım var burada. Ay ben bunu çok seviyorum. Kediyle fare. Böyle resimlerle hani elimden geldiği kadar doğayı ya da her şeyin insanların elinde olduğunu anlatmak isterim. Burada sevdiğim markalardan bu. Her zaman bundan eşyalarımı falan alırım. Çok iyi bir marka bence. US Pro Assam. Bundan bir sürü poşet var evimizde. Yani her yeri onunla kapatabiliriz. Çünkü o markayı tercih ediyorum de ben. Dediğim gibi arkadaşlar, lütfen doğayı kirletmeyelim, şiddet uygulamayalım, hani şiddet uygulamayalım, yani bize bir uygularsa kades uygulamasına basıp acil yardım isteyelim. Uygulananları bize değil de başkasına uygularsa görürsek lütfen ilgili kurumlara bildirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar Yani kalem bir elime alayım. İşte yani anlattığım şeyler beni çok üzdü. Hani doğaya zarar verilmesi ya da insanlara zarar verilmesi vahşi. Hani insan bile denmez ki onu yapanlara. Yani hayvan, bak onlar çok uslular. Mesela ben böyle küçüklüğümde o anı hatırlamak istemiyorum. Küçüklüğümde ben hayatımda hiç yılan görmedim. Küçüklüğümde 5 ya da 6 yaşındaydım. Bahçemizde böyle bir tane kapı var. Kapının girişinde bir yılan duruyordu. Ben de kuzenim oradaydık. Kuzenim yılanı fark etti ama bana bir şey söylemiş. Ah kuzen, ne yaptın, benim başımı yaktın. Ne bağırsaydı her yılanın bana saldırmasından korkmuş belki. Hani ben hiçbir şey yapmadım yılana. Yılan da bana bir şey yapmadı ama çok şaşırdım. Ama yani böyle uzun ince bir de sarı yeşil kıvamı <laughs> kıvam diyorum renklerindeydi. Uy tırstım gerçekten de. Böyle bana saldırmaya bakın. Yılan bile, sen yılanı kötü bir şey yapmasan hani hayvandan neden kaçıyorsun ki? Sen köpekten kaçsan köpek de senin peşinden gelir. Hani ne bileyim böyle duydum ben. İşte kaçan da kovalanır gerçekten de ama <laughs> köpeklerde bir kere köpek beni hani biz işte çimenlik bir yerdeydik. Ondan sonra bir köpek vardı vahşi, annemiz babamız yoktu, arkadaşlar gittik. Hani ben en sonda kaldım, o zamanlar küçüktük. Hani ben en sonda kaldım, az kalsın köpek beni yiyordu. Paramparça oldu. Çok korktum ben. Bir kere <laughs> o anı hatırlamak bir an daha var ama onu söylemeyeceğim. Yani çünkü her anımı anlattım kız. Çok güzel vakit geçirdim ben. Umarım siz de geçirmişsinizdir. Arkadaşlar lütfen çevremizi temiz tutalım. Şiddete karşı çıkalım. Görürsek hemen gereken yere polis ve ambulans arayalım. Belki geç kalmış oluruz. Ben görürsem her an ilk önce polisi ararım, ondan sonra ambulans ararım. Çünkü hani polisi ararım, ondan sonra ambulans ararım. Neden? Yani polisi ararım ki gereğini yapsın adamla ya da ne bileyim kadına, kadın da şiddet uygulayabilir. Ambulans ararım ki hani eğer ciddi bir durumu varsa hemen müdahale etsinler. Çok akıllıca bence. İyi vakit geçirdik ya. Ay arkadaşlar bir şey gördüm ama İranlıyım. Şöyle aram bir. Şöyle bir küçük kumbara, nerede onun başı? Başları bu ara. Ay la lacivert sarı, bunları yırtısım geliyor. Ben Galata'yım karşım. Cimbom la la cimbom re re la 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 gasay gasay cimbom re re la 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 gasay gasay cimbom. Öpüyorum seni. Keşke sen de kırmızı olsaydın ama git bakayım.
Burada küçük bir de varmış. Bunlarla idare edeceğiz artık. Arkadaşlar burada konuştuk konuştuk birkaç şeyi unuttum. Ne konu hakkında video çekeceğimi bilmiyorum. Alışverişte zaten giyim diye ya da parfüm, kozmetik alışverişi onu yapacağım. Kuaföre giderken, yani kuaföre gittiğim zaman çekebilirim. Yılbaşı alışverişine gittik ama birkaç eksiğimiz vardı. Onu tamamlamak için yeni gideceğiz. O yüzden size götürürüm. Bir de süslerken, bir de evi falan yılbaşı için süslerken yılbaşı gecesi çıkacağım. İşte konuştuk bu kadar. Yani bence bu kadar iyi oldu. 10 dakika konuştuk. İyi oldu. Kanalıma abone olun.